Sosyal medyada, varlık fonuna aktarılan yetmiş beş milyon lira S M A hastası çocuklar için kullanılsın kampanyası. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniyenizi ayırıp aşağıdan abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi detaylara geçelim. Milli Piyango'dan Varlık Fonu'na aktarılan yetmiş beş milyon T L'nin S M A hastası çocukların tedavisinde kullanılması için sosyal medyada kampanya başlatıldı. Varlık Fonu ve İkramiye S M A'lı çocuklara verilsin etiketleri ile başlatılan kampanyaya magazin ve siyaset dünyasından birçok ünlü isim destek verdi. Milli Piyango özel yılbaşı çekilişinde satılmayan ve Türkiye Varlık Fonu'na aktarıldığı bildirilen üç biletin ikramiye tutarı yetmiş beş milyon T L'nin spinal müsküler atrofi S M A hastası çocuklar için kullanılmasına ilişkin sosyal medyada kampanya başlatıldı. Twitter'da, Varlık Fonu ve İkramiye S M A'lı çocuklara verilsin etiketleri ile başlatılan kampanyaya siyasilerin yanı sıra birçok ünlü isim destek verdi. Sanatçı Aylin Aslım, Yasemin Göksu ve H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu gibi isimlerin ardından, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Muharrem İnce ve birçok sanatçı kampanyaya destek verdi. Bunun üzerine Sağlık Bakanı açıklama yaptı. İşte o açıklama, S M A'lı evlatlarımız üzerinden yürütülen kirli kampanyaya kimsenin alet olmaması gerekir, diyen Bakan Koca, ilaç şirketlerinin baskısıyla S M A hastalarının kobay olarak kullanılmasına izin verilmeyeceğini ifade etti. Bakan Koca, sosyal medyada S M A hastaları için başlatılan kampanya sonrası sosyal medya hesabından bir basın açıklaması yayınladı. S M A hastaları üzerinden yürütülen kirli kampanyaya iyi niyetli kimsenin alet olmaması gerektiğini belirten Bakan Koca, bir araya gelerek kampanya yürüten ve devletimizi aciz göstermeye çalışan bu kampanyaya alet olmayacağız, dedi. Bildiğiniz üzere ülkemizde çokça gündeme getirilen spinal müsküler atrofi S M A hastası çocuklarımız ile ilgili kampanyalar yürütülmektedir. Her bir hastamızın hastalığı ne olursa olsun sağlığına kavuşmasından sorumluyuz. Hele hastamız bir çocuksa bu tüm öncelikleri en yüksek seviyede hak etmektedir. Her bir evladımızın sıhhati ve canı en kutsal emanetimizdir. Videomuz burada sona erdi. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.